Ay vurur gözyaşıma, ben gecede varım. Sesini nerede olsa tanırım.
Taliban güçlerinin Buda heykelini bombalama görüntülerini hep birlikte dehşet içinde izlerdik. Yine son birkaç yıl içinde IŞİD denilen o barbar grupların Palmira'da, Musul'da, Ezidi yurdu Şengal'de o insanlığın tarihi birikimlerine yönelik suikastlarını, bombalamalarını hep endişeyle, kederle izlerdik. Diyarbakır deyince zihinlerimizde en çok canlanan, Diyarbakır ismi, ismiyle en çok anılan, zihinlerimizde Diyarbakır'ın adıyla en çok sembolize olan dört ayaklı minareyi ne yazık ki iki gün önce şu anda gördüğünüz gibi ayağından vurdular.
Davet ediyorum. Değerli Başkanım Tahir Elçi, bugün Türkiye Barolar Birliği Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri, baro başkanları, meslektaşların, siyasi parti yetkilileri ve sivil toplum örgütü temsilcileriyle savaşa, operasyona ve çatışmaya karşı barışın sesini yükseltmek isterken katledildiğin bu kadim mekandayız. sekiz yıldır her yirmi sekiz Kasım'da burada bir araya gelen bu kıymetli topluluk, savunduğun, mücadelesini verdiğin ve uğruna yaşamına mal olan değerlerin nedenli kıymetli olduğunu göstermektedir. Bu birliktelik her türlü saldırıya, tehdite ve yargı tacizine rağmen yaşamı savunma cesareti gösterenlerin kararlılığı ve eseridir. Üzgünüz. İnsan hakları rejiminin tesis edildiği, toplumsal kutuplaşma ve nefretin son bulduğu, Kürt meselesinin demokratik değerler ölçüsünde çözüldüğü bir ülke özlemini hala gerçekleştiremedik. Bölgemizde ve dünyanın birçok yerinde devam eden savaşlarda binlerce insan katlediliyor, kültürü, tarihi dokusuyla şehirler yok ediliyor. Bu yıkım ve vahşet, vahşete karşı uluslararası toplumun sessizliği ise insanlık ve gelecek adına bizleri fazlasıyla kaygılandırmaktadır.
Değerli basın emekçileri, Tahir Elçi'nin dostları ve yol arkadaşları olarak öfkeliyiz. Bu tarihi mekanda başlayan çatışmalara ve yıkıma herkesin sessiz kaldığı günlerde susmayarak, toplumun bağrında derin yaralar açacak yıkımın ve zulmün pusuda olduğunu bizlere duyurmak ve uyarmak isteyen Tahir Elçi, ülkede en üst düzeyde güvenlik tedbirlerin, tedbirlerinin alındığı kentin şu an bulunduğumuz orta yerinde onlarca kamer- kameranın önünde katledildi. Buradan Tahir Elçi'nin hukukçu dostları ve meslektaşları olarak bir kez daha tüm yetkililerle bu davanın siyasi ağırlığına ve Tahir Elçi'nin isminin hatırasına yaraşır bir şekilde sürdürülmesi, cinayetin bütün yönleriyle aydınlatılması çağrısında bulunuyoruz.
İnsanlık için, adalet için, eşitlik için, kardeşlik için atanlara selam olsun. Biz zulme uğrayanlar, adalet ve vicdan arayanlar, yıkılan köprülerin altından sallarla karşı kıyılara ulaşanlar, gözlerindeki yas izlerini ve mezarlıklardan topladıkları karanfilleri suya bırakanlar. Bugün bu minarenin dört ayağına dolanan yalanı yeniden sormaya geldik. Bu ülkede vatandaş olmaktan, insan olmaktan kaynaklı hakkımızı, adaleti sormaya geldik.
Tarihi kültürel mirasına sahip çıkmak için can verdiği dört ayaklı minarenin ayaklarının dibindeyiz. Sekiz yıldır buraya gelirken girdiğimiz şu sokağın başından itibaren, adımımı ilk attığım andan itibaren bir utanç bütün benliğimi sarıyor benim. Ancak bu utanç aslında bana ait olmamalı. Bu utanç gözlerin önünde, kameraların önündeki bir cinayeti bilerek, isteyerek aydınlatmayanların utancıdır. Benim utancım olmamalıdır bu utanç.